Bir şey söyleyecektin. Geç, çocukları pek konuşturmak istemiyorum.
Şimdi bak, şöyle bir gerçek var. Tek adam rejimi olmaz. Çünkü halkın bütünlüğü, kardeşlikten, kardeşlikten bahsediyoruz.
Şöyle al, şöyle alayım abi seni.
Eğer emekçiyi, köylüyü, e, işçiyi savunan bir parti gelecekse, varsa tabii, demokrasiden dem vuranlar varsa o iktidar olur. Yoksa tek adam bak, elinde Kur'an, dilinde yalan olmaz. Cuma günleri fetvalarla olmaz. Din kimsenin babasının tabında, din buradadır, imam burada. Kimse ne satır ne alabilir. Ama sözde kardeşten bahsederek öyle bir kardeş olmaz.
Şimdi bu
Biz seksen bir hep kardeşiz. Ama ayrılacak tepeden sarayın çevresinden öteye geçmiyor. Niye? Ben emekli oldum. yirmi beş yılımı iki buçuk milyona tayinim oldum ya. Yani bu, konuşan da terörist oluyorum. Ben böyle bir sistem. Ama lafa gelen demokrasiden bir davranıyor. İnsanlıktan bahseder. Bir insan insanlıktan nasibini almamışsa çevrende insanlığı derdini anlamaz. Önce insan, din, iman bunlar mezhepler çeşididir. Önce insanı esas alacaksın. İnsan oldukça tüm değerleri bilirsin.
şimdi
Binlerce masum insan zindanlardan sebep nedir? Gerçekleri konuştuğu için değil mi? Ne terbiyesi? Evet terbiye bak dolu. Eğer bir sistem burada dileniyorsa, benim vergimle o çocuklara bakamıyorsa demek ki sarayın çevresinde ayrılmamıştır. Zeytinle peynirin fiyatını bilmeyen sistemde beklenti olmaz. Ama biz bir koyun bir halkız, birilerinin peşine ya makarnaya satılır, ya işte bir çaya satılır, şuna satılır. Bir gerçek vardır. İnsan. İnsanca yaşam bizim hakkımız değil. Ben yirmi beş yıl emek vereceğim, insanca yaşayamayacağım.
şimdi şöyle bir şey var. Tamam, bir iktidar var. Bu iktidarın milletvekilleri var. Bir de muhalefet var. Onların da milletvekilleri var. Mecliste altı yüz tane milletvekilimiz var.
Evet.
Bunlar bizim temsilcilerimiz, değil mi?
Evet.
Şimdi diyelim ki bu iktidar kötülük yapıyor. Fakat bunu tek başına mı yapıyor? Yani etrafındaki insanlar niçin sesini yükseltmiyor?
Yükselte, yükseltemez ki, şansı yok.
Etrafındaki insanlar.
Fezleke de hazırlanır, içeri atılır.
Neden?
Parlamento fezleke hazır, içeri atılır.
Yani o zaman o zaman şöyle diyebilir miyiz?
Çünkü
Milletvekilleri, milletvekilleri halkın temsilcisi değil de liderlerin temsilcisi mi oluyor?
bak halkın temsilcisi de var, liderlerin temsilcisi de var. Ama halkın yani
Ya istisnalar var ki kesinlikle altı yüzünü katmıyorum bunun içine ama yani
sesini bak sesini çıkardığı anda Silivri'dedir ve bellidir. Şimdi, şimdi sistemin bir şeyi bu. Bana karşı sen gerçekleri söylemeyeceksin. Koyun olacaksın, bekleyeceksin.
yani şöyle
El kaldır, el indir. Böyle bir sistem yaşanıyor şu anda.
şey şöyle böyle yürekten haykıran bir milletvekili kaç tane görebiliyoruz?
He. Şansı ol. Var ama şansları yok.
Var ama az.
Şansı olmaz.
İşte bunun, bunun sayısını çoğaltmak lazım.
Ama işte bunu da iktidara gelen işçidir, işçi emekçidir.
Yani.
Buna sahip çıkarsak bir yere vararız. Çünkü bugün en çok dibe vuran işçi yine emeklidir. Ve bu iktidarda indirecek yine onlardır. Bunlar aklını devşirmeli. Siyaset kendisi rant alanıdır. Bak siyasetin kendisi rant alanıdır.
Yani liderlerin belirlediği adaylar milletvekili değil de yani halkın belki ön seçimle delegelerin değil mi ilçelerde seçtiği halkın içinden çıkmış insanların oraya gitmesi daha doğru değil mi?
Şöyle bir örnek vereyim bak.
Ama liderler belirliyor.
Şimdi vekiller çalışma alanlarında vaatları çok değil mi? Ama o koltuğa geçtiği zaman değişiyor işte.
Çünkü orada kırmızı et bedava yer, ben burada peynir ekmek yemiyorum. Sorun burada.
Peki bu insanlarda vicdan yok mu?
Vicdan olsa zaten o gerçekleri konuşur. Vicdan olsa bak, önce insan sonra vicdan.
Mesela şu anda şu anda
Sarayı değeri kaybeden bir toplumda vicdan beklenmez.
şu anda vekillerin halkın içine indiğini gördünüz mü?
Çünkü sarayda yetişmiş. Ezileni şunu nadir.
Peki iki, iki ay sonra seçim kampanya seçim kampanyaları başladığında yeni vekil adayları gelecek mi aramıza?
Bir aylarca işte halk onları yuhlamalı.
İşte o zaman onlara konuşacaksınız bunları.
Halk onları yuhlamalı, yuhlamalı gerçekleri yok. Zonguldak'ta binlerce işçi ölüyor. Kaç tane vekil var gidiyor oraya? R- raporlar yazılıyor. İnsanlar ölüyor. Bir bayrak kasıyor, bir de bir para eline tutuyor. Hadi eyvallah. Giden giden ateş düştüğü yeri yakıyor orada. Sıkıntı burada. Ama lafta kardeşiz, lafta Müslümanız. Elhamdülillah çok şükür Müslüman. Ama Müslüman burada. Birilerinin elinde Kur'an'la yalan da değildir Müslüman. Müslüman Tayyip de bize getirmedi. Ben Molla torunuyum. Ama bugün ateistim. Sebep? Caminin yolu bilmem. Çünkü cami kime hizmet ettiği belli. Hizbullah'a ve Daeş'e hizmet ediyor.
İnancın, fikrin neden değişti?
E sebebi belli işte. Sebebi belli.
Tamam.
Sebebi belli. Orada karışanlar, orada siyaset yapılıyor.
Tamam, anladım. Şu abimiz konuşmak istiyor. Buyur abi. Buyurun.
Şimdi hani sabahtan beri bahsediyorsunuz. Biz millet olarak öğle yemeği arada kaldırmışız. Eskide üç öğün yemek vardı değil mi?
İki öğüne mi düştük?
Evet iki. Bir sabah bir akşam. Bunu tartışalım. Şimdi altılı masa diyor ki Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olmaz. Bana sorarsan desin ki olsun. Niye? Olsun yenilgiye uğrasın. Bunu hayır bir dinle. Bir dinleyin beni. Bunu niye diyor? O, o şey Erdoğan'a diyor ki aday olmasın diyenler ona puan kazandırır. Olsun. Olsun yenilgiye uğrasın. Beni anlıyor musun ben ne diyorum?
Anlıyorum, anlıyorum.
Evet yüz birinci maddeye göre doğrudur olmuyor ama olsun. Olsun da yenilgiye uğrasın. Ona hayır olamasın derse ona puan kazandırır. Biz Çanakkale Köprüsü diyoruz değil mi?
Evet.
Bugün Çanakkale Köprüsü'ne yatıran yatırım İç Anadolu, Doğu Anadolu'ya yaptırsaydı biz şimdi domatesi beş lirada yerdik. yirmi yıllık arkadaşını burada görüyorsun, gözünü kapatıp geçiyorsun. Olmasın bir yerde oturur bir çay içelim hesabına düştük. Biz gelmişiz camide orada bahsediyor. Yani öyle bir duruma düşmüşüz ki hani sen milletvekili de bahsettin. Onlar gün olur, bu devran döner, milletin yüzüne çıkamazlar. Çıktığı zaman da diyor abi valla kusura kalma ben de A K P'de on yıl yaptım, hatalıydım, sessiz kaldım, bir şey millete anlatamadım. Yani biz öyle bir durumlara düşmüş.
Geçen sosyal medyada bir şey okudum. Ee, espri katalım biraz da işin içine. Ee, eski Türkçe bilir misin?
Biliyorum.
He?
Biliyorum söyle.
Eski Türkçe. Mesela bunun anlamı ne? Bugün hesaplar benden arkadaş.
Evet.
Eski Türkçe.
Evet, evet. Yani bugün hesap vallahi pek fazla çözmedim.
Bunun anlamını biliyor musun?
Yani nasıl olsa onda bir şey gitmiyor. Bugün hesaplar bende.
Hayır hayır. Bak. Bugün hesaplar benden diyebiliyor musun arkadaşına bir yerde çay içtiğin zaman?
Yo, mü mümkün değil.
Yani bu eski Türkçe oldu. Onu, onu, onu kastediyorum.
Biz şimdi ha bana dedin üç kişi oturuyor. Acaba kim çay parasını verir diye hesap yapıyoruz. Acaba bugün kim veriyor? Ya arkadaş yani yani şimdi Güneydoğu bizim oralarda, şimdi git oralarda bir pankart bir afiş göremezsin, eleman aranıyor ya garson aranıyor.
Yani o dereceye geldi ekonomimiz.
Adam öz ablasının çocuğunu işte çıkartıyor, kardeşin çocuğunu alıyor. Bizler yer var ya öyle.
Tabii İstanbul farklı, Doğu daha farklı.
Abi diyorum ya orada bir mümkün de bir yazı göremezsin. Görürse elli kişi müracaat eder. Yani biz kısacası öyle bir duruma düştük. Daha da bir şey anlamıyoruz. Daha da bir...
Geçen birkaç tane vilayette, şimdi tam o vilayetleri hatırlamıyorum. E, temizlik işçisi, atıyorum elli tane temizlik işçisi alınacak. İşte sekiz on bin kişi müracaat etmiş.
Ya,
Bu sekiz on bin kişinin içinde bilmem kaç tanesi, kaç bin tanesi üniversite mezunu.
ya onu da boş ver. Şimdi adam burada A V M'ye personel alıyor. Adam üniversite mezunu. Üstelik orada mülakata katılıyor. A V M'ye gidip mülakata katılıyor. Orada da yine seçiyorlar yani. Normal asgari ücrete. Biz bu eskide bizim doğuda mesela bir üniversite kazanan bir insan, adam diyordu falan kez üniversiteyi kazandı. Biz diyorduk ki bakalım bu kim?
Oo.
Benim çocuğum inşaat mühendisi, normal bir yerde çalışıyor.
Şimdi üniversite mezununun bir kıymeti harbiyesi kalmadı.
Hayır hayır diyorum ya, A V M'ye müracaat ediyor, onu da mülakata alıyor. Diskunu düzgün mü? Boyu posu yerinde mi? Olmazsa onu eler. Liseye alır onu, diyor ki bu bize olmuyor. Bu kısa raflara yetişmez.
Sizin gençliğinizde lise diploması olanların da bir kıymeti vardı.
Yahu fazlaydı.
Memuriyete girebiliyordu.
Rahat rahat istediğin polisiye müracaat ettiği zaman şimdi adam yani felsefe öğretmeni.
Kıymetliydi yani.
Ya diyorum ya felsefe öğretmeni poliste eğleniyor ya. Memleket yüzünde eğleniyor. Yani kısacası hocam ben böyle diyorum. Ben bazen bu röportajlara katılıyorum. Yani şimdi İstanbul'da yağmur, yani bunu kısa son noktayı koyayım. Yağmur yağmasa A K P kalkıp da değerse Kılıçdaroğlu ile Ekrem İmamoğlu bırakmıyor, yağmur yağarsa şaşmayın. Bak yağmur Allah'ta yağıyor. Belki yüzde doksanı inanır. Ya diyor doğru mu? Belki bunlar mı bırakmadı yağmur yağa? Biz bu duruma düştük. Ben teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Evet. Var mı konuşmak isteyen? Fikir? Şey, siz ne diyorsunuz?
Var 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 hemşerim.
Dinlediniz abimizi.
Dinledik. Allah hepimize yardım etsin. Kim milletvekili olursa halkına, insanlarına sırtını dönüyor.
Unutuyor.
Unutuyor he. Bu adam yiyor ama çalışıyor, yapıyor da. Ama yememesi lazım yani. Yememe hakkı vardır.
Maaşı yeterli, serveti yeterlidir. Hangisi, hangi lider hakkımıza hayırlısıysa o gelsin. Ama bizi unutmuşlar yani. Halkımızı, insanlarımızı, bütün millettekileri öyledir. Hepsi unutuyor halkını. Oyunu güle güle verirsin, oraya gittiği zaman
Peki şimdi Millet İttifakı, yani altılı masa dediğimiz Millet İttifakı diyor ki biz seçimi kazanırsak güçlendirilmiş parlamenter rejime geçeceğiz diyor. Evet. Şu anki sistem mi daha e, ülkemiz için faydalıdır? Yoksa e, altılı masanın, Millet İttifakı'nın dediği güçlendirilmiş parlamenter sistem mi daha faydalı bu ülkeye?
altılı masanın, altılı masanın sistemi, sistemi gerçek bir sistem olursa, yani gerçek bir sistemli olursa, kendi aralarında halkın, insanların, Türkiye'nin hayrına paylı, güzel bir paylaşım varsa, altısı da bir olursa çok güzel bir şey olur.
Siz ne düşünüyorsunuz?
İnsanlar için hayırlı olur. Ama art niyetli olursa o da devre dışı. Yani biter iş ya.
Yani aynısını yapacaklarsa onların da gelmesine gerek yok.
Bilmiyorum. Hep yani
Yani farklı farklılaştırması, yani farklılaştırması gerekiyor.
hakkımıza, hakkımıza hangi kişi, hangi insan, kim olursa olsun, hangisi hayırlıysa inşallah bu insanlar,
Yani değişimi sadece insanlarda değil de sistemde ve halka olan davranışlarda ve yönetim şeklinde arıyoruz, öyle değil mi?
evet.
Ha, buyur gel.
İnsanlar
Söylerim abi, ne söyleyeyim yani,
Söyle,
gel gel.
söyleyecek çok şeyimiz var.
söyleyeceğim bir şey varsa söyle abi.
Şimdi insanlar hakkında hangi parti, hangi insan hayırlıysa o gelir. Mesela bu dere yataklarından efendime söyleyeyim sel, felaket geliyor. Vah vuh, kimse gelip bakmıyor yani. Bitiyor.
Ya onların şimdi şöyle bir şey var abi.
Evet.
Onların mesela bugün e, mesela Cumhur İttifakı'nın mesela gücünü aslında nereden alıyor biliyor musun? Biraz da bizim mesela dağınıklığımızdan, biraz da mesela kendimize olmayan bir güvenimizden kaynaklanıyor. Ama biz bunu mesela bu seçimlerde yaratabiliriz mesela. Bunu gerçek anlamda topyekün tek vücut olabilirsek Türkiye halkının mesela tek bir kişiden daha büyük olabildiğini mesela insanlara, e, topluma, Türkiye, daha doğrusu dünyaya gösterebiliriz. Ama insanlarda böyle bir anlam veremediğim bir ruhsuzluk var. Yani nedir bu sizi bu kadar karamsarlığa iten şeyin sebebi nedir yani?
Yani şu anda mesela altılı masanın mesela farklı dünya görüşüne ve farklı ideolojilere sahip altı farklı parti bir araya geldi.
Ben müthiş şekilde beğeniyorum.
Bu iyi bir şey değil mi Türkiye'nin için, ülkemiz için?
Müthiş bir şekilde beğeniyorum.
Neden? İnsanlarımız istişare ediyor ülkenin geleceği için.
Kesinlikle.
İyi bir şey değil mi bu?
Kesinlikle katılıyorum. Mesela altılı masanın mesela insanların göremediği şu, altılı masada çok güzel bir şey var.
Baltalamaya çalışıyorlar peki?
Farklı siyasi görüşlerden demek ki neymiş? Türkiye hep herkes bir araya gelip de tek çatı altında toplanabiliyor.
Peki bir şey soracağım şimdi. Sen genç bir arkadaşsın. Ee, dün E, Millet İttifakı Altılı Masa ortak mutabakat metni yayınladı.
Ya ben çalışıyordum, tam görmedim, haberim yok.
Seçimden sonra yapacağı vaatleri anlattı. Bu vaatleri okudun mu?
Yok, tam okum ha, ha- daha ben, ben gece işte
Dinledin mi? Okuyan dinleyen var mı? Siz dinlediniz. Bir saniye abimize.
tamam.
Siz ne düşünüyorsunuz? O- okudunuz. Ne gördünüz bu mutabakatta?
Oku, mutabakatta birlik, beraberlik, adalet ve demokrasi hakkında insanların bir olacağı, eşit olacağı, birlikte yaşayacağı, açlık olmayacağı, sosyal devletin ayağa kaldırılacağı, Türkiye Cumhuriyeti'nin tekrardan yapılandırılacağı ve çocuklarımıza verilmeyen e, bazı okullarda e, yasa, yasa tasarısı vermişlerdi.
İmkanlar.
İmkanlar bunlar tabii beslenmeden başlıyor, barınmaya kadar.
Beslenmeden, evet.
Üniversite mezunlarımızın barınma ihtiyacı e, yaklaşık iki yıl içerisinde enflasyonla beraber çözüleceğini, Türkiye'nin bir rahatlama yaşayacağını anlatıyordu.
Şimdi doğru bunlar. Ben e, hepsini okudum.
Ben de.
Maddelerin hem dinledim hem okudum. Çok güzel.
Evet.
Gerçekten bu vaatleri kim yaparsa, bu vaatleri gerçekleştirirse ülkemiz için çok iyi olacağını ben de düşünüyorum.
Evet.
iki bin iki yılında AK Parti iktidara gelirken üç Y dedi.
Evet. Şimdi dört Y oldu.
Yolsuzluk, yoksulluk, yasaklar.
Şimdi
İlk biliyorsunuz dedi ki milletvekili lojmanlarını boşaltacağız dedi.
evet.
İsrafı keseceğiz, durduracağız dedi.
Evet.
Ve halktan yana konuşmalar yaptı. Peki bunu gerçekleştirdi mi?
Tam tersine. Tam tersine şu anda e, Altılı Masa'nın verdiği bir e, yani Cumhurbaşkanı'nın Çankaya'ya gideceğine dair bile güzel bir
Evet, sarayları sarayları halka açı, halka açacağını, Cumhurbaşkanının Çankaya Köşkü'ne taşınacağını söyledi.
evet. Ve doğru doğru doğru.
Bu doğru mu? Uçakları satacağını söyledi. Doğru mu?
Onun yerine yangın uçakları alınacağı ve köşklerin halkın e, şeyine gezmesine, onların hizmetine açılacağı.
Mesela bu yap işlet yap işlet devret modeli, yap işlet devret modelinde eğer ki bu halkın hakkı yendiyse onlara da gerekli hesabı hukuk nezdinde soracağız dediler.
Evet.
Bu yapılmalı mı?
Yapılmalı tabii. dört yüz on sekiz milyar dolar.
Peki siz inanıyor musunuz halkın parasının bu yap işlet devret modeliyle halkın parasının çalındığına?
Ben halk tabii tabii bu yirmi yıl içerisinde yaklaşık iki trilyon iki yüz milyar dolar halk vergi verdi.
Katılıyor musunuz?
Milyar dolar. Bunun dört yüz on sekiz milyar dolar da yandaşlara verildi dedi. Bizzat belli yani. Bu yanlış yanlış beşli çete dedikleri
Şimdi biz bu insanları nasıl inandıracağız?
halka dokunarak, halka giderek, halkı dinleyerek, Türkiye birden büyüktür.
Kendisi diyordu ya, Türkiye beşten büyüktür.
Dünya beşten büyük.
Dünya beşten büyüktür. Türkiye birden büyüktür. Çünkü birlik beraberlik içerisinde gerek e, hapishanede yaşayan demokratlar, aydınlar ve de dışarı kaçan bizim öğretim görevlilerimiz vardı. Bu bir yasa çıkarmışlardı o yasaya destek verdikleri için. Bunun sona ereceği altılı masanın sağlam durarak on üç Şubat'ta Cumhurbaşkanlığı adayını açıklayarak bu halkı arkasına alırsa ben inanıyorum ki yüzde altmıştan yukarı destek alacağına inanıyorum. İlk turda da bu iş biter diyorum yani.
İnşallah.
Benim görüşüm bu yani.
Peki ezan okunuyor, bir ara verelim.
Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.